Konuları söylüyorum. Emzirerek uyutmaktan vazgeçirme. Ayakta sallarken uyutmaktan vazgeçirme. Uyku rutinleri ne olmalı? Çok sık uyanıyor. Neden? Ne yapabilirim? otuz dakikalık uyku döngüsünü aşamadık. Ne yapabilirim? Hepsini şöyle çalıştım. Telefona notlara not aldım. Oradan sırayla cevaplayalım. Bu kızla beraber. <laughs> Şimdi evimizden çıktık. Şu pembe evimizden. Oyun alanına doğru gidiyoruz. Yakındakine gitmeyeceğiz bu sefer. Burası Grafenhausen, Kappel'dekine gideceğiz. Bir iki dakikaya orada olmuş oluruz. İki küçük köyü birleştirmiş gibiler burada. Bakar mısınız evlere?
Bunu takmış yayla ağzını tatlı olsun diye bunu takmış.
Birazcık size çevreyi de göstermek istedim videonun başında. Kamerayı bagajda unutmuşum. Telefonla <laughs> başladım. Böyle çok tatlı minik minik evler var.
Bu tatlı.
Hı hı, tatlı.
Bir şey olmaz. Bu. Bir şey olmaz bu. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam. Bu aslancık. Arkada da şurada da Sarecik var.
Anne waffle'a baksın.
Waffle'ı da göstereyim. Bu da waffle.
Bu da aslana da bakayım.
Aslan e, çıkmış ama bak kılıfı çıkmış. Otokoltuğunun kılıfı. Takar mısın onu? Neyse boş ver. Hadi gel gidelim. <laughs> Bu da beyim. <laughs> Tamam, düzeltirim şimdi. Sare'nin seslerini duyuyorsunuzdur. Şurada marketimiz var. Eve yürüme beş altı dakika. Zaten bir süre sonra şu an şurada köyümüz bitmiş olacak. O kadar küçük. Diğer köye, yan komşu köye gideceğiz.
Bu köyün bittiği yerde de Ren Nehri var. Karşısı Fransa.
Evet. Evet evet biz Fransa'ya gittiğimizde e, bu Kappel'den ilerisine feribotla geçtik. E, direkt Fransa'daydık. Yani aslında Fransa'dan e, Almanya'ya geçtik dönerken. Şurada bizim hızımızı gösteriyor bakın. Bize güldü çünkü otuz iki kilometreyle gidiyoruz. <laughs> Belediye işlerimiz için buraya gireceğiz.
Başka da
Şurada bir tane fırın var.
anne başka da waffle.
Tamam.
Başka başka da
Pazar günü olduğu için her yer kapalı. Rica edersen veririm. Rica edersen veririm. Rica ediyor musun?
Rica ediyorsun.
Al o zaman. Hmm, Spielplatz buradaymış.
Şimdi bir park yeri bulalım burada.
Şu nehrin karşısında şurada bir yerde. Evet bak bulduk. Spielplatz bulduk. Kahvemizi de demledik. Yanımıza aldık. Şimdi iniyoruz. Sare kuşumuz burada. Bizimkiler önden koşa koşa gittiler. Arabamızın yerini unutmayalım. Zaten bir avuç köy. Nasıl unutacağız? <laughs> Ay dur saçımı düzelteyim ya. Hem kulağım üşümesin diye şunu taktım. Hem de saçımı hiç yapamadım bugün. Hı, hadi gidelim. Ah, bizimkileri gördüm. Ee, şimdi ben oraya gidene kadar kendimi değil etrafı çekeyim. Siz de izlemek isterseniz. Arabada zaten birazcık çekim yaptım. Bugünkü konumuz uyku zaten. Ee, sizden sorular almıştım. Onları çalıştım. Kendi deneyimlerimi de anlatacağım. Böyle bir özet yapacağım. Hem de vlog gibi. Pazar günü bu kadar sessiz. Bizimkiler dışında kimse yok. Bizimkiler de yok. <laughs> Şuradalar. <laughs> Sadece benim sesim var değil mi? O yüzden çok utanıyorum sesli konuşmaya. Yoldan da yürüyorum zaten. Şuraya geçeyim. Burada kuralları ihlal etmeye gelmez. Şu ileride çocuk oyun alanı var. Oraya gidiyoruz. Hava iyidir diye düşündük. Güneşe aldandık. Ev sıcak ya. Aslana şeyini giydirmedik. Tulum altlığını giydirmedik. Bu da nehrimizin bir parçası. Ren Nehri. Evet bu köprü canım. Mikrofonu takmasam da olurmuş zaten. Bayağı sessiz bir yer. Alışsam iyi olur. Alo. Yürüyerek mi konuşsam? Ne yapsam kız? Sıkılırsın sen orada. Tamam. Seni alayım. Gel bakalım. Hoppa. Bayağı doğal bir içerik çekelim seninle, gel.
Böyle bu şekilde yanıtlayalım. Instagram'da bir soru cevap yapmıştım kanaldan. İşte neyle ilgili video çekmemizi istersin, video çekmemi istersiniz diye. Uykuyla ilgili böyle bir sorular çıktı. Onları listeledim. Kendi deneyimlerimi ve de hani araştırdıklarımı anlatacağım. Konuları söylüyorum. Emzirerek uyutmaktan vazgeçirme. Ayakta sallarken uyutmaktan vazgeçirme. Uyku rutinleri ne olmalı? Çok sık uyanıyor. Neden? Ne yapabilirim? otuz dakikalık uyku döngüsünü aşamadık. Ne yapabilirim? Hepsini şöyle çalıştım. Telefona, notlara not aldım. Oradan sırayla cevaplayalım. Bu kızla beraber. <laughs> Şimdi Sare'yi babasına verdim. Aslında sallanıyor. Hemen başlayayım. Emzirerek uyutmaktan vazgeçirme. Bununla ilgili üç yıl önce okuduğum bir yöntem vardı. Şefkatli vazgeçirme planı. O zamanlar paylaştığımda çok anne faydalanmıştı. Az takipçim olmasına rağmen sevilmişti yani. Tekrar onu paylaştım. Shorts kısmında bulabilirsiniz. Ama özet geçeyim tekrardan videoda. E, yöntem şöyle. Emzirerek uyutuyorsunuz. Aldınız, emzirdiniz. Uyudu uyuyacak. Hemen o sırada ağzından alıyorsunuz. Şimdi gözleri kapanmış ve emme refleksi yavaşladığında bunu yapıyorsunuz. Ve sonrasında hafif çenesinin altından tutup e, emme refleksini e, durduruyorsunuz. Tabii ki de bu ilk seferde olmuyor. Ağlıyor, geri istiyor. Bunu böyle beş altı sefer belki yapıyorsunuz. Her seferinde e, emzirme süresini kısaltıp işte tutma süresini uzatabilirsiniz ama böyle hani e, çocuğu yormayacak şekilde. Onu bir anne bebeğiyle anlar zaten. Birazcık sabır gerektiren bir şey. Bu zaten kademeli bir bırakma olduğu için uzun sürecektir. Belki üç dört günde alışacaktır. Eğer emzirmeyi, emzirerek uyutmayı direkt kesmek istiyorum diyorsanız benim size tavsiyem babası uyutsun. Çünkü şöyle düşünün, diyet yapıyorsunuz ve yanınızda pasta var, sürekli pasta var. O pastayı istiyorsunuz. Canınız çok tatlı çekiyor ama siz, kimse size vermiyor. Böyle bir ortam oluşuyor. Hani siz emzirirken uyutmayı birden bıraktığınızda bebekte, öyle söyleyeyim. Ama babası olduğunda biliyor ki babasında süt yok. Pasta yok. Mecbur bir şekilde bir iki güne alışıyor. Çok hızlı bir çözüm derseniz babası uyutsun ya da e, işte bir yakınızdan destek alın o süreçte. Hızlı sallıyor, anne görürse korkar diyor bak şimdi. Ama yani hızlı sallama. Aldığım notlardan da bakıyorum. Alternatif sakinleştirme. Emzirme yerine işte pışpışlama, şiş pat, işte evde gezinme. Yani artık emzirme dışında size nasıl konforlu geliyorsa başka daha kolay bırakabileceğiniz bir destek verilebilir. Ee, üçüncü yöntem olarak da notlarda da başka birine bırakma diyor. Benim dediğim gibi babaya bence bırakmak daha e, hızlı bir çözüm. Ayakta sallamayı bırakmak. Bununla ilgili de paylaştım. Ee, ayakta sallamak bebekler için şöyle. Evet, sallanmak, e, hafif hafif sallanmak bebekler için çok iyi oluyor uyuturken. İlk başlarda yeni doğanken şu hafif hafif bebeği değil de kendi bebeği, bedeninizi sallayarak uyutmak süper oluyor. Ama ayağa aldığınız an bebek ayak konforuna ve ayak hızına alışıyor. Düşünün, yani düz yüzeyde yatmıyor artık. Ayağınızın yüzeyine alışmış, o yüzeye. Ayak hızına alışmış. Bu en zor bırakılan uyutma şekillerinden biri olabilir. Okuduklarımdan Çıkarımım bu şekilde. O yüzden hiç bulaşmadım ben buna. Hani çok zor uyuduğu zamanlarda bile ayağımı alayım bir deneyeyim demedim. Sare'de de Aslan'da da. Zor oldu, bir şekilde alıştılar. Çünkü bu kolay yöntem gibi gözükse de sonrasında işler, işin içinden çıkılamaz hale gelebiliyor. Neyse, hani yaptınız, ayağınıza salladınız. Peki nasıl bırakabilirim? Bunun da yöntemini şu şekilde e, e, iki kategoriye ayırmışlar. Ya her gün ya da her salladığınız, uyuttuğunuz zaman kademeli hızınızı yavaşlatın ve bir gün, atıyorum dördüncü gün artık çok az bir hızda uyur hale geldiğinde de onu e, sadece ayakta tutarak uyutmaya alıştırmış oluyorsunuz. Oradan da beşiğine yatırmaya alıştırın diyor. İkinci yöntem salla dur. İki dakika salla, otuz saniye dur. E, o sırada uyku arkadaşı ver eline. Uykuyla başka bir şey eşleştirmesini çalış. E, sonra bir dakika salla, daha uzun süre bekle gibi salla dur, salla dur. Artık e, sallanmayı bırakıp o durma süresi uzadığında ve o durduğu sırada işte uyku arkadaşı vermek öneriliyor. Uyku arkadaşıyla uykuya daldığı an bunun devamının devam ettirilmesi şeklinde bir e, yöntem. Peki diyeceksiniz ki beşiğe nasıl alıştıralım? Ben de şöyle, biz şu an aramızda yatıyor Sare. E, Türkiye'deyken de anne yanı beşiğinin aparatı yoktu. Benle hem yüz şekilde, yatakta hem yüz şekilde yan yana yatıyordu. Yani aynı yatakta yatıyor gibiydik. E, ben bunu doğal buluyorum. Aslan on yedi aya kadar bizleydi zaten. E, o yüzden on yedi ay boyunca beşiğe alıştırma gibi bir şeyim olmadı. Yine anne yanında yatıyordu zaten. Ayrı yatak ama dip dibeydik. Ama siz dersiniz ki ben ayrı bir beşiğe yatırmak istiyorum. Aynı odada ama uzakta olacak şeklinde. Bununla ilgili de kitapta bir görsel vardı. Beşiğe yatırdınız. Çocuğunuza şöyle sarılarak uyutabilirsiniz diyordu. O sizin güveninizle beşiği artık konforlu bir alan olarak algılasın. Bebeğiniz işte beşiğe alışsın. İlk başta o şekilde yanına yatarak ya da onunla göz teması, ona dokunarak beşiğindeyken uyuyana kadar ona o şekilde destek verebilirsiniz diyordu. Beşiğe alışınca da zaten o desteği de yavaş yavaş ondan uzaklaşarak bırakıyorsunuz. Bu yöntemi de deneyebilirsiniz. Bebekler neden gece sık uyanırı araştırdım. Sare iki kere uyanıyor. Aslan da gece uykularını düzenledikten sonra bir işte dördüncü beşinci aydan sonra bir iki üç şeklinde uyanmaya başlamıştı. Yani gece üç dört maksimum hatırladığım. Böyle yarım saatte bir hiç başımıza gelmemişti. Bebekler neden sık uyanır şeklinde araştırdığımızda birincisi açlık. Aç mı tok mu emin olun diyor. Bunu elediniz. Aç değil. Yani yarım saatte bir acıkmayacak yaşa geldi atıyorum. yedi aylık yarım saatte bir acıkmaz. Aç değil, hasta değil bakıyorsunuz. Ya da diş çıkarmıyor, bunu da elediniz. Hala yarım saatte bir uyanıyorsa burada bir şey yapmış, rutinsizlikten. Bebekler bir sonraki adımı bilemediklerinden. Yani her gün benzeri saatlerde benzeri şeyleri yaşamayan, rutini olmayan bebek bir kaos içerisinde yaşıyor. Rutin onları sakinleştiriyor, Daha böyle ılımlı yapıyor. Evet, birinin bebeği hala gece dört beş kez uyanabilir. Ama diğerininki de mesela tekte bir kere uyanıp ya da iki kere uyanıp uyuyor olabilir. Bunlar normal kabul ediliyor ama yarım saatte bir uyanmak bebek için de yorucu bir süreç. Derin uykuya dayan-, da-, dalamıyor, e, rahat edemiyor, dinlenemiyor. Anne de dinlenemiyor. Gergin, sinirli bir ortam. O yüzden rutin oluşturana kadar ağladı sandım da, rutin oluşturana kadar elinizden gelen çabayı verin. Ben yedinci haftadan itibaren ikisine de rutin oluşturmaya başladım. İlk başta bir beklentim olmadı. Öyle girin yani. Hani üç gün içerisinde alışacak gibi girmeyin. Benim zaten böyle hızlı bir beklentim olmuyor süreçlerden. Sare daha ılımlıydı. Hızlı yaptı, hızlı alıştı. Aslan aylarca sonra alıştı diyebilirim. Ama emin olun ki rutin gerçekten bebeklerin en sevdiği şey. Rutini de gözünüzde büyütmeyin. Daha önce de söylemiştim işte şunu yapmalıyım, şu aşama olmalı. Bu değil. Sadece pijama giymek, perdeyi kapatmak ve, e, yatağına koymak kadar basit bile olabilir yani. Ama istikrarlı bir şekilde her gün aynı şeyi yapmak. Bu süreçte, e, birazcık sosyalliğinizi azaltabilirsiniz. Bebeğin rutine oturduktan sonra bozulması da zor oluyor, öyle söyleyeyim. Bir iki günlük esten sonra bozulmuyor. Üç gün ard arda aynı şekilde bozmadığınız sürece ben buna dikkat ediyorum. Sorun çıkmaz yani bir iki günlük esnemeden. Ee, diyeceğim o ki bir şekilde benzeri saatlerde her gün benzeri şeyleri yapın. Bu yemek için de öyle, yemek rutini için de öyle, e, uyku rutini için de öyle, oyun rutini için de öyle. Bebek bir sonraki adımı tahmin edebilir olsun, kendini güvende hissetsin. Hani, e, biz o kadar ülke değiştirmemize rağmen benzeri saatlerde uyudukları için bu, e, uyku rutininin bozulmaması, her şeyin alt üst olmamasını da ben buna bağlıyorum. Çünkü mesela seyahatleri de uykularına göre planladık. Böyle olunca uyuyacağı saati biliyor. Yemek yiyeceği saati biliyor. Evet, anne baba için planları çok bölücü bir şey. Belki bir yerde kalmak zorunda kalıyorsunuz. Tekte gidebileceğiniz yere iki günde gidiyorsunuz. Ama ben bunu önemsiyorum açıkçası. Bu zaten küçük, e, bu yaşlarda alıştıktan sonra daha kolay bir süreç oluyor bebek bakımı. Sare kuş ağlamış. Biraz canı sıkılmış. Onu aldık. Ee, söyleyeceğim bunlardı. Başka ne vardı? Şu an telefona bakamıyorum. Hatırlamaya çalışıyorum. Neler vardı acaba Sare Kuş? Düşünelim, düşünelim. Ben size bir de genel olarak buranın altına düştü mü? Olsun, bir şey olmaz. Bu videonun altına yararlandığım kitapların ismini yazayım. Ee, benim Instagram hesabımdan da takip edip, e, o kitaplara ulaşabilirsiniz. Günlük ne, ne zaman uyudu, ne zaman uyandı, uyku sorunlarında neler yapıyorum, anlık çözümleri hikayede paylaşıyorum zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Eski videolara bakabilirsiniz. Ben elimden geldiğince yaptığım düzeni paylaşmaya çalışıyorum. Ee, bunu, e, ben de bu şekilde başka birinden öğrendiğim için takip ettiğim Tuğba ve Ailesi kanalı var kendisinin.
E, Tuğba Hanım'dan öğrendiğim için bunu böyle paylaşmak o kadar hoşuma gidiyor ki benim gibi faydalananlar, e, hayatını düzenleyenler, mutlu bebekler, mutlu anneler olursa çok e, sevinirim. O yüzden burada anlatmak istedim. Şimdilik <laughs> bu şartlarda aklıma gelen sorular bunlar. Umarım cevap olmuştur. Yine yorumlarda mesajlaşırız, yanıtlaşırız. Değil mi aşkım? Değil mi bir tane? Unutmadan Sare'nin şu anki düzenini söyleyeyim. Sare üç uykudan iki uykuya düştü. Ee, oldu dört beş gün oldu iki uykuya düşeli. Bu uyku geçişini nasıl anladığım onu da söyleyeyim. Baktım ki gece uykusunu sarkıtıyor. Son üçüncü şekerlemesini çok kısa yapmaya başladı. on beş dakika falan. Ve gece uykusu normalde yedi buçukken sekiz buçuğa dokuza kadar hani uyuyamadığı, dalamadığı oluyordu. Dedim ki bu üçüncü uykuyu kaldıralım. Bunu kaldırdığım zamanlarda ilk başta ilk uykusunun süresini biraz ileriye attım. Ee, böylelikle ikinci uykusu da kaymış oldu. Üçüncü uyku saati gibi zaten akşam altı kırk beş yediye denk geliyor ve üçüncü uyku yapmamış, direkt gece uykusunu yapmış oldu. Ee, birkaç günde de bu düzene alışmış oluyorlar. Oh, senin gözyaşını yerim ben. Sare yedi buçuk aylık, sekiz aylık olmak üzere. Ee, Aslan'la kıyasladığımda, yani hani karşılaştırdığımda diyeyim, Aslan altıncı aydan itibaren iki uykuya düşmüştü. Yani şu an hala üç uyku uyuyan ya da iki uykuya çoktan geçmiş olan çocuğunuz varsa da normal. Sadece sinyalleri takip edin. Gece uykusunu etkilemeye başladıysa azaltmak gerekebilir. Öyle düşünebilirsiniz. Öyle. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sen söyle, ne istersin? Sen söyle. Ne istersin? Kutup ayısı. O zaman Aslan bir bay bay yapalım. Hadi bay bay.
Aslan bay bay yap.
Bye bye.
Nereye bay bay yapıyoruz?
Bye bye.
Buraya bay bay yapıyoruz. Bay bay.
Evet.
Bye bye.
Bitti.
Hadi kumpasını dönün.